Merhabalar, size söz verdiğimiz gibi pazardan döndük. Ayşegül'ün evine geldik. Ayşegül mutfakta, Urla'da hem de. Değil mi?
E, teşekkür ederim Moşe'cim.
Nasılsın?
Hoş geldin evime.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyiyim. Ben e, senelerce bizim böyle bir e, Instagram dostluğumuz var ve Ayşegül'ün her yaptığı yemeklere e, bir şekilde benim ağzım sulanıyor ta İstanbul'dan. E, o da bana yazıyor, ben de ona yazıyorum ve sonunda bizim böyle aramızda bir ekmek dolması sohbeti başladı.
Evet. <laughs> Evet.
E, ama Ayşegül'ü asıl tanımamdaki sebeplerden biri eşi. E, eşi de Kerem. E, Keramikos Urla'da çok sevilen ve İstanbul'da da bütün Türkiye'de de neredeyse bütün şeflerin çok sevdiği harika bir seramik sanatçısı ve tasarımcısı diyebiliriz.
Evet. Teşekkür ederim.
E, Fatih Tutak'tan İsmet Saz'a kadar, burada Vino Lokal'den e, Terroir'a kadar e, bir sürü lokantada e, aşık olduğunuz tabakların aslında altyapısı Kerem'e ait.
Teruar'a kadar. Evet.
Ee, Ayşegül'ün de şöyle bir hayali vardı.
Aynen.
Değil mi? Bir catering firması mı, evden yemek mi, dışarıda mı yapılacak? Bütün bunların sohbetini zamanla yaptık.
Hı hı. Hı hı. Yaptık. Çok sık yaptık hem de.
Ee, çok sık yaptık hem de. Ee, ama varılan nokta çok iyi bir haber. Yine bir ilkiz, C N N gibi.
<laughs>
Ee, bizde hep oluyor bu, çok tatlı. Hoşuma gidiyor. Ee, Keramikos Urla e, Sanatçılar Sokağı'nda değil mi?
Yaşasın. Evet, Sanat Sokağı'nda.
E, Sanat Sokağı'nda yer alan bir e, harika mekanı var. O mekanın arka yarısı artı bahçesi bundan sonra bir mutfak oluyor.
Hı. Evet, inşallah.
Ee, ismini yakında hepimiz duyarız.
Evet.
Şimdilik hazır değiliz belki de ama Ayşegül tabii ki orada sanat dünyasının besleyici annesi, ablası rolüne girecek inşallah sokakta.
İnşallah. İnşallah.
Ve e, ben gerçekten onun o, o özgün Ege yemeğinin farklı yorumlarla e, aileden gördüğün, İzmirlisin değil mi?
Aynen. İzmirliyim, doğma büyüme.
Doğma büyüme. Yazları da her daim Urla'ya geldin.
Hep yani okullar kapandığı an buraya taşınılır.
Dolayısıyla
Açılmadan bir gün önce geri İzmir'e taşınılır.
evet.
Hala Malgaca'da aynı kasap, aynı manav, işte aynı dolmalık ekmek, bugün birlikte yaptığımız gibi alışverişleri.
Evet. Alışverişi.
Devam.
Herkes aynı. Ee, ya biz de bu akşamüstü biraz turladık.
Herkes aynı, çok şükür.
Gerçekten herkes o kadar samimi ve sahici ki ve o lokal e, doku asla değişmiyor.
Evet. Evet. Bozulmadı.
Değişmiyor. Çok şükür bozulmasın da zaten.
Evet.
Ee, bize bu gece e, ekmek dolması nasıl yaptığını anlatacaksın ama Ayşegül dedi ki işte bir iki şey atıştırırız, ekmek dolması nasıl yaptığımı gösteririm vesaire gibi.
Evet.
Gördüğünüz üzere burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yemek var. Ee, bir tane fırına girecek, o da burada değil. Ekmek dolması sekiz, dokuz, on.
Ve az yaptığımı düşünüyorum yine de.
Neler <laughs> neler yaptın bizim için?
<laughs>
Şuradan başlayalım. Bu söğüş tabağı, bu, bunun çok konuşmamız gerekmiyor.
Başlayalım. Evet, gerek yok.
Şurada ne var?
Bu enginar sapı. Ee, enginar sapını e, güzelce ayıklayıp haşladım. Taze sarımsak, e, yağ, deniz tuzu ve limonla karıştırdım.
Ee, şey e, taze sarımsak, süper.
E, şifa deposu. Taze sarımsak, şifa deposu, karaciğer dostu.
Yani küçükken küçükken e, anneannem enginarları e, yani kalbini yapardı.
Ayıklarken evet.
Ayıklarken sapını da yanına koyardı.
Hı hı, hı hı, çiğ çiğ.
O tencereden e, sapını yemek benim görevimdi.
Aynı, evet. Aynen.
Egeli olmadığım halde.
Evet.
Burada bir
Bu patlıcanlı pilav, e, soğuk bir pilav. E, İstanbul usulü değil, e, fıstıklı, üzümlü değil.
değil.
Bu daha çok Ege usulü taze nane, maydanoz, dereotu, e, taze sarımsak, taze soğan, e, pirinç ve patlıcandan oluşuyor.
Süper. Yani bir nevi bir, bir, e, pilav salatası aslında.
Pilav salatası da diyebiliriz, doğru.
Evet ama e, içinde patlıcan başrolde.
Evet, evet. Bu turp otu filizi. E,
Turpotu filizini sen bana söyleyince çok heyecanlandım. En çok onu merak ediyorum.
hı hı, hı hı,
Ee, yenilerin arasında. Ekmek dolması tabii kalbimde duruyor da.
hı hı, hı hı.
E, o turpotu dediğin zaman e, kökü yani dibi.
Evet. Dibi ama e, şimdilerde köke bağlı olan kısım ama şimdilerde kökü kalmadı artık.
Köke bağlı olan dibi.
O daha çok kışın oluyor.
Anladım.
Şimdi sadece filizi kalıyor.
Sadece otunu satıyor.
E, aldığında ayıklaması da çok kolay. Kökü yok ama uçlarında sarı sarı çiçekleri var. Sarı çiçekleri koparıp e, tuzlu suda haşlayıp yine yağ, limon, sarımsak, e, tuzla karıştırıyoruz.
Yani aslında değil mi?
Ben buna ot pastası diyorum.
Yani Ege mutfağı biraz öyle.
Bütün halde haşlayıp koyup böyle dörde bölüp beşe bölüp bıçakla kesip ondan sonra sosluyorum.
Evet.
Bir nevi ot pastası gibi bir şey.
Anladım. Turp dediğin zaman farklı turplar var ya. Ne boy bir turpun e, şeyi bu?
Hı hı.
E, otu bu.
Ee, ya orta.
Yani şu boy, orta boy.
Evet, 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 evet.
Yani o minik kırmızılarınki değil.
Değil, değil, değil.
Dolayısıyla acı mı tadı?
Tatlı. Bu tatlı.
Tatlı. Bu tatlı.
Acı olanları da var.
Orada şey var.
Bu karnı kara diyoruz biz buna. Börülce, kuru börülce.
Ya börülcenin yurt dışında da bazı isimleri var.
Ee, öyle mi?
Karnı kara demen çok hoşuma gitti. Çok doğru bir tanım aslında.
E, karnı kara çünkü.
Evet, karnı böyle aşağı doğru böbrek gibi döndüğünü düşünürseniz.
<laughs> Aynen. Yani e, nasıl köftenin yanına fasulye piyazı yaparız?
Evet,
Ee, ben kuru börülcenin piyazını daha çok seviyorum. Çok daha leziz.
anladım. Kuru bölce e, yurt dışında da Amerikalıların güney kısmında e, onlar için de çok böyle bir bereket şeyi, sembolü. E, karnı karalar.
Hmm, doğru ama çok bereketli gerçekten.
E, bu kuşkonmaz e, çok taze, gerçekten böyle dokunduğum an çıtır çıtır kırıldı.
Kalem gibi incecik.
Ben bu sefer böyle biraz farklılık yapıp sarımsaklı süzme yoğurdun üstüne zeytinyağını da biraz tavada soteleyip dizmeyi tercih ettim.
Süper.
Bu bakla ile enginar, e, ikisi de sakız bakla ve sakız enginar. E, birlikte yetiştiği için birlikte pişirmeyi e, daha çok seviyorum.
Harika. Tam da sezon değil mi?
E, tam sezonu, yani baklanın üzerine bir nokta e, siyah bulamazsınız, o kadar taze ve e, ayıklamaya dahi gerek olmuyor. Çok çok leziz.
Süper.
Bu da deniz börülcesi, çilekli, çok seviyorum ben.
Çilekli. Harika.
Bol sarımsaklı, bol zeytinyağlı. Çok yakıştığını düşünüyorum deniz börülcesine.
Süper. Burada ekmek e, dolmamız var.
Evet, ekmek dolmamız var.
Şimdi ona başlayacağız.
Şimdi ekmek dolmasını e,
Bir de içeride e, diğer misafirimizin çok hoşuna gidecek bir yemek daha var. O sürpriz mi olsun söyleyelim mi?
öyle mi? O sürpriz olsun isterseniz.
Sürpriz olsun.
<laughs>
O, o, o zaten birebir tam Ege değil.
Değil, o her yörede var.
O her yörede var.
Sadece benim e, yorumum üzerine İzmir tulumu onun.
Anladım.
<laughs> Diye <laughs> altını sorma, İzmir tulumlu.
İzmir tulumlu altını sorma.
Şimdi ekmek dolmasının ben e, bazıları alttan e, açmak istiyor ama ben tepeden daha şık buluyorum.
Şimdi ne yaptın? Evet. Tamam.
Kapağını çıkardıktan sonra içini oyup şu şekilde ovalayıp boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra galeta, ama bunu bu şekilde yapabilmek için e, birkaç gün dolapta bekletmek gerekiyor.
Yani galeta unu kıvamında bir şey gibi.
Yani evet, bayat olması gerekiyor.
Bayat olması lazım değil mi neredeyse?
Ben bugün pazardan aldıklarımı <laughs> dolaba attım. İki gün önce aldıklarımı dolaptan çıkardım.
Bunlar iki gün önce aldıklarım.
Bu şekilde çok daha e, rahat içini parçalamadan boşaltabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü ne kadar küçük olursa biraz sonra kıyma ile soğanı kavurduktan sonra o içine daha güzel oluyor ve daha tane tane oluşuyor.
Tamam. Anladım.
Bu şekilde boşaltacağım. Boşalttıktan sonra soğanı, kıymayı kavuracağım. E, ceviz ve maydanoz koyacağım. Hepsini koyduktan sonra tuz, karabiberle tatlandırıp e, soğuduktan sonra tekrar ekmekle buluşturacağım.
Ha.
Ekmekle buluşturduktan sonra içine tekrar dolduracağım.
Peki içinde sonuçta ne var? Kıyma, kuru soğan, maydanoz, zeytinyağı, mı tereyağı.
Kuru soğan, kıyma, maydanoz, tuz, karabiber, zeytinyağı, ceviz, zeytinyağı, ceviz.
Evet. Su dediler bugün.
Bu kadar. Şimdi söyleyeceğim.
Şey dediler, su değil dediler.
Hı hı.
E, tavuk suyu dediler.
Evet.
Doğru mu?
Ben geceden tavuğumu haşladım. Burada haşlanmışı var diye.
Ha, hem de ha hem de anladım.
Ee, şimdi kapatacağım, kapağını doldurduktan sonra her yerini tereyağı bulayacağım.
Tamam.
Ee, biraz sonra sistemi göstereceğim. Çok anam babam usulü üç kaşık sistemi.
Evet, onu da anlattılar.
Tencerenin içine.
Tencerenin içine kaşık koyup onu yükseltiyorsun.
Evet. Şimdi yükselttim. Tencereye ben tavuk suyunu koydum. O ısınıyor.
Süper.
İçine doldurduktan sonra içine salacağız. Buharda yaklaşık yedi sekiz dakika sonra hazır.
E, tabii. Yani aslında o sepetli boil, boil sisteminin üç kaşıklısı.
Tabii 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 onunla da olur da. Tabii ki yani o var ama ben eski usulü göstermek istedim.
Anladım. Süper. O zaman içeri gireceğiz. Kameralarla ona yaklaşacağız.
Evet.
Benim orada olmama gerek yok. Ben daha sonra yerken tekrar belirebilirim. Ama sessiz bir şekilde.
<laughs>
Ee, peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Rüyan ne? Yemekle ilgili.
Ee, rüyam herkesin memnun çıkması, lezzetlerden hoşlanması açtığımız mekanda.
Hı hı. İnşallah. Yani evde, evde ne hissediyorlarsa
Ee, memnun kalması, evde, evet, o güne orada ne varsa o pişecek o mutfakta. Hayalim o.
pazar zaten on adım.
Ee, pazar dibimizde. Ee, aynen bir haftalık belki kendi kafamda planlama olabilir ama e, o gün mutfakta ne varsa pişenlerle gelen misafirleri mutlu etmek.
<laughs> Ne varsa. Peki e, e, Kerem'le Ayşegül'ün bir de e, Tibet Tuna diye iki oğlu var. İkiz on altı yaşında.
İkizler var. Evet.
Onlar da yemekle ilgili.
Onlar da gastronomi okuyorlar. Şu an Çeşme'de bir otelde staj yapıyorlar. Beş ay stajları var.
<laughs> Harika.
İşte onlara da hem mutfağı e, açıp yetiştirmek.
Baba tabakçı olunca herkes yemeğe sarmış.
Baba tabakçı. Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ben zaten çocukluktan beri sarmış vaziyetteyim.
Çocuk Ee,
<laughs> Bebeklikten beri diyebilirim.
peki e, Tuna ve e, Tibet bir ekmek dolmasını bitirebiliyorlar mı?
Onlar kişi başı bir tane yiyorlar.
Sen? Ben kaç yemeliyim?
Ee, ben yarısını yiyorum.
Yarı, bana da yarım yeter.
Ha, bu arada en güzel ekmek dolma yeme şekli komposto ile birlikte.
Çeyrek. Ha, onu gördüm biliyor musun?
Ee, şimdi doğu, e, soğuyor.
E, sen elma yaptın dedi.
Ben elma tarçınlı, karanfilli elma kompostosu yaptım.
Aa, neden acaba?
Şimdi onunla birlikte yiyeceğiz. Ee, çünkü çok hafifletiyor.
Hafiflesin diye galiba.
Onun o tatlılığı kıymanın karabiberin lezzetiyle buluşunca müthiş bir buluşma oluyor.
Tabii.
Birazdan tabii bir bundan ısıracağız, bir kompostodan içeceğiz.
Aynı anda mı yiyorsun? Yan yana mı yiyorsun? Aa, e, o öbürlerini ne yapacağız?
Onları üstüne, <laughs> onları üstüne.
<laughs> Onları da üstüne yiyeceksin.
Bu altlık.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu e, bizim için korkunç bir hediye oldu. Kerem'i tabii tanıyordum.
Estağfurullah. Tabii.
E, tabii ki dükkanı tanıyordum. E, bizim için bu seyahat aslında bir iş değil. E, dost gezisi.
Hı hı.
E, onun için Mitera'da e, biliyorsun e, orada da Mehtap Hanımlarla kendimizi aile gibi hissettik.
Biliyorum. Hı hı.
Keza siz de öyle.
Teşekkür ederiz.
E, diğer e, ailem şu anda İstanbul'da. Onlar da senin neredeyse sokak komşun Deniz'le Güniz.
Ha, evet.
E, onların sayesinde Urla'yı tanımış oldum.
Sağ olsunlar. Tabii.
Ee, şimdi artık e, sanatçı mı, sanatçı mı, sanatçılar mı?
Sanat Sokağı.
Sanat Sokağı. Ben nedense sanatçı sokağı dedim.
Siz sanatçılar diyorsunuz. Evet, farkındayım.
<laughs>
<laughs> Aynı şey.
Sanat Sokağı'nda da gerçekten e, yavaş yavaş dostlar edinmeye başladık.
<laughs> Evet, çok mutlu bizim için de.
E, herkes herkes gerçekten bize kucak açtı. E, evine davet ettiğin için, sofranı bize açtığın için teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ee, sağ olun. Şimdi ekmek dolması nasıl yapılıyor onu seyredeceksiniz. Onun ötesinde de bize hava kararmaya yakın, e, güneş batıyor. E, akşam yemeği yiyeceğiz. Hepinize afiyet olsun.
Evet, hep birlikte. Şimdiden afiyetler.
Aynen. E, siz bunu siz bunu seyrettiğinizde Ramazan bitmiş olacak.
Huzurla, sağlıkla, keyifle.
Ama sanıyorum bu ekmek dolması Ramazan'da yenilen bir şeydi.
Evet. Ramazan'da daha çok sahurda tüketilen bir yemek.
Sahurda tüketilen bir yemek.
Hı hı.
Yöresi var mı?
Karışık. Urla bizim diyor, Menemen de bizim diyor.
Ha, Evet.
<laughs> Menemen'de de çok meşhur, Urla'da da çok meşhur.
E, Biz de baklava ve Türk kahvesi bizim diyoruz ama Yunanlar da aynı şeyi söylüyor.
Evet, evet. Biraz karışık. Belki benim bilmediğim yerler de benim diye olabilir.
Tabii. Ama zaten Urla'da ve bütün Ege'de değil mi bir sürü e, bir sürü etnik kökenli e, azınlıklar yaşamış, izler bırakmış.
Tabii, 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 tabii.
Kimin ne yaptığı önemli değil. Maksat o mutfakta birlikte çalışıp o masanın etrafında birlikte oturup paylaşmak.
Aha, aha. Kesinlikle.
Hepinize iyi geceler. Urla'dan sevgilerle, ekmek dolması sizlerle. Öptüm.
Bay bay.
Gerçekten eline sağlık.